Kurs 1, ders 4'ten devam ediyoruz. Labirent sıra bölümümüz. Biz kırmızı nesneyiz ve domuza doğru yaklaşmamızı isteniyor bizden. Şu kısımda gördüğünüz gibi blok temelli, zaten her zaman yaptığımız şeyler. 2 adet sola gidince çalıştır dediğimiz zaman bu şekilde bitiriyoruz bölümü. Devam dedim. Bu kez sağ. Kendimize göre yönleri belirleyeceğiz. Bizim sağ tarafımızda kalıyor yeşil yaratık, yani domuz. Şuradan kodu görüntüle deyip JavaScript kodlarını görüntüleyebilirsiniz. Burada satır sayısını, kaç tane kod yazıldığı görülüyor zaten. Devam dedik. Aşağı inecek. Nispeten bölümler kolay şimdilik. Giderek zorlaşan tabii ki de mantıkla ilerleyecek. 2 tane yukarı ilerledim. 4. bölümde. Devam dedik. 5'e geçtim. 1, 2, 3. 3 sağa. Tabii yön tuşlarını da yukarı, aşağı, sağ, sol durumlarını da burada öğretmiş oluyoruz. Sol, 2 aşağı. Burada yanlış yapmak istiyorum. 2 adet sol yapayım. Bakalım nasıl bir uyarı verecek bize. Çarptı buraya. Hata verdi. Bu şekilde değil dedi. Sıfırlı deyip şunu atıp doğru bir şekilde yapalım. Hata aldığımızda ne olacağını görmek istedim size. Daha doğrusu göstermek istedim. Devam dedim. 7. bölümde bir sağa bir yukarı gideceğiz. Sağ, yukarı, sağ. Uygulamaları benimle birlikte yapmayı unutmayın. Hatta bölüm geldiği zaman durdurup siz yapın, yapamazsanız oynatın. Anaokulu veya ilkokul için bence gayet güzel etkinlikler. İnternet sitesinden oynayabileceğiniz. Zaten ne zaman çıksa böyle farklı uygulamalar veya internet sitesinden olsun, farklı durumlar olsa sizin için oynamaya çalışıyorum. Sol, aşağı, sol. Yukarı, 1, 2, 3 sağ ve aşağı.
2 tane sol, 2 aşağı, 2 sağ. Önce 2 adet sol, 2 aşağı, 2 sağ, 1 aşağı, sağ, 2 aşağı. Aşağı 1, 2 sol, 1 yukarı, 1 sol. Aşağı 2 sol, 1 yukarı, 1 sol. Devam. Çoktan seçmeli kısım geldi. Kırmızı nesne 1 sol, 1 aşağı olan hangisi? Şu olacak. Evet, bu videoda bize eşleştirmenin mantığını anlatıyor. Biz de şimdi buna göre yapacağız. Sağ ve yukarı olan hangisi? Sağ yukarı şura. Sağ yukarı sağ. Sağ yukarı sağ. 2 sol, sol ve 2 aşağı. Zaten bir tek bu kaldı. Tamam dedik ve farklı bizi bölüme geçirdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.